Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni bilgiler sunmak ve kutsal kitap hakkında bir keşfe çıkarmak için buradayız. Harika Haber başladı. Bir varmış, bir yokmuş. Acaba masallarda bahsedilen köyler gerçek olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu köy masal gibi bir köy. Hallstatt. Hallstatt, Avusturya'nın başkenti Viyana'da yer alan ufak bir köydür. Kendisiyle aynı ismi taşıyan Hallstatt Gölü kıyısında yer alır. Bu köy oldukça engebeli ve dağlık olmasına rağmen turistler tarafından sıkça ziyaret edilir. Tuz madenleri burada oldukça önemli bir yere sahiptir. Hallstatt'a ulaşımın bin sekiz yüz doksan yılında kayıklarla sağlandığı bilinir. Buranın eşsiz göl manzarası inanılmaz bir güzelliktedir. Hallstatt ayrıca Avusturya'nın en eski köyü olmasıyla bilinir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Burası küçük bir köy olmasına rağmen yemek kültürü de kendine özeldir. Aslında Avusturya'nın genel olarak önemli yiyecekleri burada da vardır. Ama burada farklı soslar da servis edilir. Köyün mutfağı genel olarak yöresel yemeklerden ve göl sayesinde sınırlı balık yemeklerinden oluşur. Wow! Burada olmayı gerçekten çok istiyorum. İmanla edilen dua hastayı iyileştirecek ve Rab onu ayağa kaldıracaktır. Yakup beş on beş.
Oh no!
Çocuklar, bazen hapşırır mısınız? Ya da burnunuz akar mı? Bu tip durumlarda Tanrı'ya sizi iyileştirmesi için dua eder misiniz? Yoksa bunun için Tanrı'ya gitmeme gerek yok diye mi düşünürsünüz?
Oh no!
Tanrı için size dair her şey önemlidir. Size göre küçük gelen şeyler de öyle ve tabii ki büyük görünen şeyler de. Bir gün Simon'un eşinin annesi ateşler içinde yatıyordu. İsa geldi ve onun ateşini düşürdü ve kadın hemen onlara hizmet etmeye başladı. Bu bir mucizeydi çocuklar. Ama aslında bu hikayede de görüyoruz ki Simon'un annesinin çok büyük bir hastalığı yoktu belki de. Ateşi vardı. Zaman zaman hepimizin başına gelen bir olay. Ama Tanrı bununla da ilgilendi.
Oopsie!
Oh no!
Tanrı kimsenin önemsemediğini sandığımız zorluklarımızla da ilgilenir. O bizimle her durumumuzla ve her zorluğumuzla ilgilenir.
Oh no!
Ya da arkadaş ve aile ilişkilerimizde de. Unutmayın ki zorlandığımız ya da ihtiyaç duyduğumuz her şeyi Tanrı'ya götürebiliriz ve O bizimle ilgili olan her şeyle ilgileniyor zaten. Bu yüzden çocuklar her konuda isteklerinizi Tanrı'ya götürebilirsiniz. Çocuklar, eğlence bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Serap bugün sizlere sunacağı eğlence hazırlığı için büyük bir uğraş içerisinde. Ama şu anda kendisi benim burada olduğumu bilmiyor. Çünkü ondan gizli geldim. Arkadaşlar, Serap'a bugün işim olduğunu ve ona eşlik edemeyeceğimi söyledim. Ama aslında benim bugünkü görevim Serap'ın işini zorlaştırmak. Serap bugün size çok eğlenceli bir etkinlik sunacak. Sevimli bir oyuncak yapacak. Ama ben o sırada Serap fark etmeden Serap'ın kafasını karıştıracağım. Malzemelerinde değişiklikler yapacağım ve bazen o fark etmeden bazı şeylerin yerini değiştireceğim. Acaba Serap istediği amaca ulaşabilecek mi? Hayal ettiği oyuncağı yapabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi birazdan Serap gelecek. Sakın ona belli etmeyin.
Merhaba. Herkes nasıl bugün? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ah, bugün Nora ablamız bize eşlik edemeyecek. Ama onun yerine ben size bunu yapacağım. O da olsaydı birlikte yapacaktık ve beraber bu güzel etkinliği yap, yapmış olacaktık. Bakın nasıl bir etkinlik. Oo, gördünüz mü? Dili uzayan bir kurbağa. Yapıyorum. Wow, tekrar katlayalım. İşte bu etkinliği yapacağız. Çok eğlenceli değil mi?
Bırak, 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 bırak. Evet, böyle. O zaman etkinlik için gerekli malzemelerimiz burada. Hepsi tam mı diye bir bakıyorum. Evet, el işi kağıtlarımız, makasımız ve pipetimiz, çizmek için kalemimiz, gözler için de oynar gözler, kullanmak için, yapıştırmak için bant ve etkinlik örneğimiz de burada. Evet, sanırım bir iki tane daha eksiğimiz olacak. Ben hemen e, bu eksik nedir bir bakayım, kontrol edeyim. Tekrar buraya geleceğim. Ne olabilir? Ha, bir bant daha bakacaktım. Öbür bant neredeydi acaba? Şuraya mı koymuşum? Ah, şu küçük makas bana lazım olabilir. Küçük şeyleri kesmek için. Evet. Hı hı. Ve başka. <clears throat>
Oh no!
Evet, sanırım küçük makas. Eh, nereye gitti? Arkadaşlar, malzemelerim nerede? Siz gördünüz mü? E, az önce buradaydı. Şimdi size tanıttım. Eh, ben ne yapacağım şimdi? Yani bunu yapabilmek için e, saydığım, az önce size gösterdiğim malzemeler gerekiyor. E, acaba düştü mü? Bir bakayım, bir yere mi düştü? Nereye gittiniz? Malzemeler, eli, renkli el işi kağıtları, eh, diğer makas, bant. Hepsi nerede? Nereye gitti acaba? Ah, arkadaşlar gördünüz mü? Ben arıyorum, bulamıyorum. Hmm. Burada da yok. Burada da yok. Bu ne? Bu ne? Bunu buraya kim bıraktı? Ah, acaba malzemeleri bunun içine mi kondu ama kendiliğinden konmaz ki. Kim gönderdi bunu? Açıyorum, bakayım ne var içinde. Ee, sanırım bütün bu örneğin etkinlikleri, yani malzemelerim burada. Kesinlikle burada. Hemen bakıyorum.
Hayır. Bunlar değil. Hayır, bunlar başka bir malzeme. Bunlardan nasıl yapabilirim ki? Ee, e, bunun için gerekli olan malzememiz pipet gerekiyordu. Bu, bu var. Bu e, balon şişirmek için kullanılan pompa. Bununla yapamam ki. Bununla mı üfleyeceğim? Olmaz. Yoksa bu saat tamam süremizi belirler. Peki bu ne? Çikolata mı? Ben ne yapacağım bununla? Yani çikolata değil bu. Taş bu, taş. Evet, taş bunlar. Oo, bunlar taş. Ne yapayım ben bunlarla? Bir bakalım, burada dursun. Ee, ah, slime. Bunlardan ne yapabilirim? Yapabilir miyim? Bakacağım. Evet. Ama bunun için gerekli olan asıl malzeme tabii ki renkli el işi kağıdı lazım. O nerede? Hemen biraz daha bakayım. Belki bulurum. Şurada vardı. Birkaç tane daha olacaktı. Neredeydi? Hmm, şurada mı acaba? Dur şuradan alayım. Hmm.
Çocuklar, gördüğünüz gibi Serap'ın aklı tamamıyla karıştı. Çünkü şu anda neyin ortasında olduğunu bile farkında değil. Ona böyle bir şaka yaptığımın hiç ama hiç farkında değil. Şimdi onun az önceki malzemelerini içinden çıkardım ve kutunun içine bambaşka malzemeler koydum. Mesela küçük taşlar aslında yenilebilir. Bunun dışında pompa. Pompayla ne yapabilir ki? Ve bir saat. Saat onun hiçbir işine yaramayacak. Ve en önemlisi slime. Arkadaşlar, hepinizin slime'ı çok sevdiğini biliyorum. Ve aslında bugün Serap'ın malzemelerinde küçük bir değişiklik yapıp gerçekten onun slime kullanarak bu kurbağayı yapmasını sağlayacağım. Şimdi çocuklar gelin onun kutusunu gerçekten en azından ortaya güzel bir şey çıkarabileceği şekilde düzenleyelim ve kutunun içine malzemeleri koyalım. Şimdi ilk olarak bu kurbağayı yapabilmek için slime onun ne işine yarar bilmiyorum ama bence slime'ı kesin kullanabilir. O zaman kutumuzun içine slime'larımızı koyalım. Turuncu, mor ve mavi. Serap bir taraftan malzemelerini araya dursun. Şimdi gelin birlikte malzemeleri kutunun içine dizerken bir taraftan ben de onun işini zorlaştırabilmek için hangi malzemeleri koymam gerektiğine bakacağım. Bir yere ayrılmayın, bekleyin, geliyorum. Çocuklar, yeni bir kutu hazırladım ve içinde Serap'ın ihtiyaç duyacağı bazı şeyler ama çoğunlukla kullanamayacağı bazı malzemeler var. Ama Serap'ın yaratıcılığına güveniyorum ve aslında hiç hayal etmediği malzemelerden bile bu oyuncağı yapabileceğine inanıyorum. O zaman ben gidiyorum. Eğlence devam etsin.
Heh, sonunda bir tanesini bulabildim. Ama diğer malzemeleri bulamadım. Şimdi ne yapacağız? Bu ne? E, az önce burayı açık bırakmıştım. Nasıl ya? Yine kapanmış. Burada benden başka biri mi var? Nasıl değişiyor bunlar? Az önce saat vardı, taş vardı, pompa vardı. Nereye gitti? Kim topladı burayı? Bakayım. Ah, malzemelerimin bir kısmı burada. Yaşasın. Ama hepsi değil. Çok farklı malzemeler gelmiş. Bunu kim yapıyor? Bardak var. Hmm, şu tüylü olan ve yeşil kağıdım da buradaymış. Kurbağa için gerekli en önemli malzeme yeşil kağıt. E slime'lar burada. Slime'lar. E bunlardan bir şeyler yapabilir miyim? Ah, kırmızı kağıdım. Bakıyorum. Kırmızı kağıt, yani kurbağamızın yanakları için ve dili için kırmızı kağıt lazım. Ama yok. Nasıl? Eh, pipet. Ah, pipet varmış. Oh, rahatladım. Acaba bu bardaktan ne yapabilirim? Bakalım. Ve bant. Çok sevindim. Bantım da varmış. Kalemimiz var. Makasımız da gelmiş. Ve sanırım kırmızı kağıt yerine bunlardan var. Acaba bunlardan dil yapabilir miyim? Hmm. Bence deneyeceğim. Bence yapabilirim. O zaman bu malzemelerden kurbağa deneyeceğim. Kurbağa yapmayı deneyeceğim. Evet. Elimdeki gördüğünüz bu kurbağayı yapmaya hazır mısınız? Evet, eksik malzemelerim var ama bunun için moralimi bozmuyorum. Çünkü bunlardan harika bir kurbağa yapabilirim diye düşünüyorum. Sizce? Hadi bakalım, yapmaya çalışalım. Evet, bunun için gerekli olan kurbağa suratı için yeşil kağıdımız. Buna ihtiyacımız var. Hemen bir kafa yapalım. Evet, kafamızı yapıyoruz. Ve evet, bir kurbağa kafası yapmak için güzel oval bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Evet, kesiyorum. Evet. Bence çok güzel bir kurbağa olacak. Değişik bir şey. Bakalım neler, nasıl bir kurbağa çıkacak. Evet, kestim. Şimdi şu ortasından, yani pipeti koyduğumuz kısmından bir delik açacağım. Evet. Hemen şöyle işaret koyalım. Kestim. Ve şöyle yapalım.
Üçgen. Hop. Bir de şuradan. Hazır. Tamam. Evet, pipetimizi de koymak için oldu. Ama gözlerimizi yapmamız gerekiyor. E gözler? Gözler için ne lazım? Evet, bakalım gözler için ne gerekiyor? Gözler. Ah, oynar gözler vardı. Aa, gerekli, kurbağa için gerekli olan oynar gözler yok. Hmm, bunun için beyaz bir kağıdımız var. E, oynar gözler? Ah, acaba yere mi düştü? Bir bakayım yerde mi diye. Hmm, burada yok. Burada mı acaba? Burada da yok. Nerede? Hmm, burada mı? Yok, burada yok. Ne, nerede olabilir? Ya da beyaz kağıda göz yapabilirim. Öyle değil mi? Evet. Ne yapalım? Kalemimiz var. Göz yapacağım. Eh, nereye yapacağım? Kafamız nerede? Kurbağa kafası yok. Ha, ne oluyor burada? Bir rüzgar esiyor ve acaba malzemelerimi yere mi deviriyor? Hemen bir bakmalıyım. Aa, nereye gitti? Şuradaydı daha. Hmm, neredesin? Oynar göz, yeşil kurbağa kafası. Burada yok. Burada da yok. Burada mı acaba? Burada hiç yok. Hmm. Ah, nerede olabilir? Ah! Göz geldi. Bu sefer de göz var burada. Ne yapacağım şimdi? O zaman bakın, hem de bir büyük göz, bir minik göz gelmiş, küçücük. Nasıl yapalım? Tamam, burada diğer yeşil kağıttan yapalım o zaman. Tamam. Hemen yapıyorum. Tekrar deniyorum. Ve bakalım. Yine de moralimizi hiçbir şey için bozmuyoruz. Evet. Her zaman bir çözüm yolu mutlaka vardır. Hadi o zaman bir kurbağa kafası daha yapmaya çalışalım. Ama şöyle gidiyoruz. Biraz değişik bir. Evet. Arkadaşlar, bence çok güzel bir kurbağa yapacağıma inanıyorum. Nora olsaydı şimdi bana yardım ederdi. Evet, şekli biraz farklı bir kurbağa oldu. Evet, bakın. Değişik bir şekli oldu. Evet, şimdi bir delik açalım pipetimizi koymak için. Evet, Evet, böyle yaptık. Ve böyle. Ve böyle. Tamam, pipetimizi koymak için deliğimizi de açtık. Şimdi ne yapalım? Dil için, dil için bunlardan kullanacağım. Yeşil ve turuncu olsun beraber. Şimdi gözlerini yapmak için beyaz bir kağıt. Siyahımız yok. O zaman yeşilimiz var. Ve beyazı koyalım. Bir. Alttan da yeşil yapacağız. Hop. Şöyle eşit olsun diye yapalım. Evet. İki dairemizi kestik gözler için. Evet. Şöyle bunları yapıştıralım. Değişik bir kurbağa yapıyoruz. Peki öyle olsun. Hemen şöyle yapıştıralım. Evet. Komik bir kurbağa olacak. Küçük bir göz. Ve slime'ları alalım. Oo, kırmızı bir yanak yapalım. Pembe oldu, pembe yanak. Evet, uzaylı gibi oldu. <laughs> Ve o da bir burun yapalım. Burun için bunu kullanalım. Evet. Ve şimdi, evet, elimizde olan malzemelerden bu ilginç uzaylı bir kurbağa yaptık. Hemen ağzını da gösterelim. Bakın.
Oo, ne kadar değişik oldu değil mi arkadaşlar?
Serapcığım kolay gelsin.
Ah Nora hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, seni çok özledim.
<laughs> Ben de seni çok özledim. Serap harika iş çıkarmışsın biliyor musun?
Evet ama çok zorlandım. Sensiz yapmak ne kadar zormuş. Sen yoktun. Ama biliyor musun başıma neler neler geldi.
Serap hiçbirini anlatma çünkü hepsini biliyorum.
Nasıl yani?
Sana bir şey itiraf etmeliyim.
Ne?
Malzemelerini yerini değiştiren kişi bendim.
Gerçekten mi?
<laughs> Serap seni çok seviyorum.
Oh.
Değerli çocuklar, bence Serap harika bir iş çıkardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.